Mavim dönmüş. Ay bir görsen annem nasıl korkmuş yavrum.
Sen Mavi'yi düşüneceğine önce kendini düşün. Vallahi benim kemiklerim burada birbirine geçti. Dedem bu işin peşini bırakmaz.
Ya annem ne yapayım? Kızsa da en fazla vuracak bağıracak.
Ha, demesi kolay. Öyle sana el kaldırınca benim içim yanıyor biliyorsun. Önüne geçmeye gücüm yetmiyor, geçmesem olmaz. Anayım ben nasıl kıyayım sana yavrum?
Ya tamam.
Kız Reyyan, sen de hiç laf söz dinlemiyorsun ha. Atın sırtına atlayıp kaçıp kaçıp gitmek nedir öyle erkek gibi, hiç yakışıyor mu sana? Ah bacım, Allah da senin yardımcın olsun ha. Ölüsü olan bir gün, delisi olan her gün demişler değil mi? Allah'tan benim kızın öyle işleri yok. E tabi yetiştirmeyle de alakalı biraz.
Maşallah ben kızımı çok güzel yetiştirdim Handan.
Annem.
Reyyan'ımın bir kusuru yoktur. Onca itip kalkmaya, bunaltmaya, azara rağmen asi olmadı kızım çok şükür.
Ya anne tamam.
Sabah kalkıp dolaştıysa ne var bunda? Hı? Namussuzluk mu etti? Hırsızlık mı etti? Ne etti benim kızım?
Doğurana benzeyim sana demişler değil mi? O arabada ne oldu herhangi birimiz biliyor muyuz acaba?
Yenge ettiğin lafa bir bak hele.
Reyyan, ama hareketlere bak. Ya beni çoluğun çocuğun önünde konuşturma şimdi.
Handan!
Zehra, sen değil misin ki daha on yedi yaşında çok affedersin evlenmeden aha bu kızı yapan?
Handan! Ağzından çıkanı kulağın duysun. Aklını başına topla. Yüz yüze bakacak halimiz kalsın burada.
Hayır, yalansa yalan be.
Ya yenge ayıptır bir
Bomba haberim var. Bomba.
Oy benim güzel kuzum.
Miran niye gelmiş? He? Hele bir sorun bana. Ay sorun bana.
Niye gelmiş kız?
Kız istemeye.
Kız mı? Kime?
<laughs> Kim olacak ana? Reyyan isteyecek halleri yok ya. Tabii ki beni.
Oha! Doğru mu söylüyorsun kız?
Baba, müsaade edersen ben de bir söz söylemek isterim.
De bakayım.
Beni biliyorsun, ben de senin sözün üstüne söz koymam. Yani sen ne dersen o. Açıkçası ben de Miran gibi damadım olsun isterim. Münasiptir. Ama tabii yani şimdi bu iş abimi gücendirecekse hiç girmeyelim derim.
Ya sen ne diyorsun Cihan? Beni gücendirecekse he mi?
He.
Ya siz kararınızı vermişsiniz bana, kes sesini otur aşağı dersiniz ha.
Bak benim istediğim iki amca çocuğu birbirine düşmesin.
Ya iyi diyor.
Cihan, hele sen çık dışarı. Benim abinle konuşacaklarım var, hadi.
Peki baba.
Hazar, beni iyi dinle şimdi.
Ne baba?
Yaren bu ailenin kızı. Bu ailenin kanı. Reyyan kim ha? Elin piçi.
Yok baba.
Yalan mı? Elin dul kalmış yüklü karısını getirdin bu konağa hanım ettin. Çocuğuna babalık edeceğim dedin, tamam dedim. O da yetmiyormuş gibi Şadoğlu soyadını verdin, ona da müsaade ettim.
Ya sen de senelerdir usanmadın be baba yüzüme vurmaktan ha. Yetti artık ya. Yıllardır başım önünde hep eğik. Eksikliğim, kusurluyum sana karşı. Ya niye? Bir yetime babalık ettim diye. Bak baba. Eğer diyorsan ki bu kız bu ailenin kanından değil, o vakit onun üzerinde söz hakkın olamaz. Yok, eğer söz hakkın olacaksa kendi kanındanmış gibi davranacaksın baba. Anladın?
Ben bu ailenin atasıyım. Kararımı verdim. Miran Bey'e Yaren verilecek. O kadar.
Baba, hayırdır?
Dedenle amcan bizim için hayırlı bir iş konuşuyorlar.
Neymiş bizim için hayırlı olan?
Miran kız istemeye gelmiş.
Reyhan mı?
Reyyan! Reyyan! Reyyan!
Buyur dedem.
Baba dur lan.
Sen kimsin ha? Hele de bana kimsin sen? Bu cesareti nereden buluyorsun? Sabahın köründe elin adamının arabasında, ıssız köşelerde hangi rahatlıkla dolaşıyorsun?
Dede vallahi ben kötü bir şey yapmadım.
Bak hala konuşuyor ya.
Evlat benim, ben veririm cezasını bir kabahati varsa.
Kabahati varsa öyle mi? Bu duvarları gördün mü Hazar? He, görüyor musun bak? Senin evladının sınırları bu duvarlara kadar. Bu duvarlardan ötesi yok. Yasak. Eğer bir daha sözümden dışarı çıkarsan, eğer bir daha bu duvarların ötesine geçersen, ahtım olsun seni de ezer geçerim. Aa bu kızı da buraya gömerim.
Hepiniz beni iyi dinleyin. Miran Bey, Yaren torunumu istedi. Ben de bu ailenin atası olarak münasip buldum. Haber göndereceğim, gelip isteyecekler. Hadi şimdi hepiniz işinize bakın.
Babam. Allah sana laf getirecek hiçbir şey yapmadım. Maviyi aldım çıktım sadece, yemin ederim ki.
Kızım tamam. Tamam kızım. Ben biliyorum elbet bir şey etmediğini, güvenim tamdır sana. İşte dedeni biliyorsun.
Handan bana okkalı bir kahve yap. Abim, kahve içersin.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.